İkinci bayram gününden günaydın. Hayırlı sabahlar canlarım. Yağmurlu bir Zonguldak. Kahvaltılar yapıldı. Şöyle bir keyif çayı alayım dedim. Bir saattir böyle aralıksız yağmur yağıyor. Biz de köye gideceğiz. Bugün kurban işimiz var. Babam hatta aramış. Gelin dedi, hallettim. Bölüyorum dedi etleri dedi. Çok sıcak kızım diyor. Bir an önce arabaya yükleyip Zonguldak'a getirelim bunları dedi. Öyle birazdan çıkarız bakalım. Bir bardak daha çay içeyim. Nereye gidiyorsunuz bugün Duru Hanım?
Köye.
Köye gidiyormuş bugün. Yine aynı papatyalı elbisesini giydi. Bugün taç takmak istedi. Hadi bakalım.
Asa çiçek çiçek.
Çiçek çiçek, uyumlusun. Uyumlusun kız. Vallahi uyumlusun. Evet, saat 12 ancak çıktık. Babam aradı, dedi neredesiniz? Tamam dedim, hemen çıkıyoruz. Halletmiş kurbanı. Etlerin başında kaldım diyor, çabuk gelin diyor. Çıktık şimdi bakalım. Rıza abi para çekiyor, onu bekliyoruz. Evet, Zonguldak bugün yağmurlu gördüğünüz gibi gidiyoruz ama köy tarafında yokmuş sanırım. Buralarda mı var artık? Bilemiyorum. Yengemler bizden önce gitmişler. Babam erkenden aradı aslında bizi gelin diye. Biz biraz esnek davrandık. Neyse, 45 dakikada oradayız bakalım.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo me quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi.
Duru, uyku moduna mı geçtin Duru? Evet, burada yağmur yok. Köyümüze geldik ama yağacak gibi her an. Babam da diyor nerede kaldın, nerede kaldın? 50 kere aradı. Dedim geliyoruz, 5 <laughs> dakikaya oradayız. Bayram varmış Yukarıköy'de. Bayrama gideceğiz diyor, hep beraber seni bekliyoruz diyor. Evet, köye gelir gelmez kuzenciğime kavuştum. Halamın kızı Naciye. Gelinleri. O da kuzenimizin eşi Tuğçe. Burada çoluk çocuk, annemler arkadalar. Şimdi bayram yerine çıkıyoruz. Bayram varmış. Kenara çocuklar.
Evet, burada bir kazan keşkek var. Etli keşkek. Sırayla. Burada bir kazan etimiz var.
Ne toplayacağım?
Allah Allah kabul etsin herkesinkini. Orada ne varmış?
Bu da aynı kemikli.
Bu da aynı kemikli et var burada da.
Burada da aynısı.
Burada caminin önündeyiz arkadaşlar.
Burada şey et tekrar.
Bu da farklı bir et.
Aynen. Bu da.
Pilav da içeride mi?
Evet, pilav da içeride.
Bir de pilavımız var. Mis gibi.
Aynen.
Burası da camimizin yemekhanesi. Birazdan burada namaz çıkışı. Yemekler yenecek. Orada ne var abla?
Gördün bak salata var.
He, cacık. Bir tencere cacık. Burası mutfağı bakın camimizin. Bu da halamın kızı Dilek ablam.
Bu da benim de komşum da.
Bu da komşumuz burada. <laughs> Orada da pilavımız mı var? Vay.
Aynen.
Pilav üstü et, mis. Mutfağımız ne güzel. Bakın camimizin mutfağı burada. Tertemiz. Burada oluyor bayramlar. Ekmekler burada. Masalarımız görüyorsunuz. Lokanta gibi vallahi aşağıda da var. Böyle bakın tuzluklar, sürahiler. Böyle. Şimdi herkes namaz kılıyor. Burada erkekler mi yiyor bir tek abla? Onlar aşağıda yiyor. Ha, bu tarafta yiyorlar değil mi? Tamam, bura bayanların. Bu tarafta böyle. Burada da erkekler yiyor bakın. Mutfağımız güzel. Camimizin mutfağı. Yapanlardan Allah razı olsun. Herkesin payı var tabii. Bütün köylünün payı var. Aşkım pilav var. Her şey var orada.
Ben yemeyeceğim.
Sen yemeyeceksin mi? Aç değilsin. Tamam, ben azıcık pilav üstü et yerim. Gel bakalım. Evet, namaz bitti. Önce erkeklere tabulet hazırlıyorlar bayanlar. Bizim köylü bayanlar çalışıyor görüyorsunuz. Yemek konusunda ileri bir milletiz. <laughs> Önce karın doyuracaklar. Yağmur burada da başladı. Şurada da bulaşık için sıcak su var, kaynıyor. Dağıtım tam hızıyla devam ediyor. Erkeklerinki bitti herhalde değil mi? Bunlara dağıttılar. O Tuğçe Hanım, gelin hanım, geline görümcesi servis yapıyor, görüyorsunuz değil mi?
Ben yaparım.
Ha.
Alayım mı ben size?
Bana da abla azıcık pilavla et alayım dur. Keşkek almayacağım da.
Elif'e et koysanıza.
O küçük olan var ya, kemikli değil Sevil abla. Ben şöyle etle pilav aldım. Tuğçe keşkek de aldı. Cacık var. Almadım ondan, dur bakayım. Şu et güzel görünüyor yalnız. Baksana. Aynen. Keşkeğin mi?
Vereyim mi sana da? Hı? Böyle vereyim mi? Kızlar bekleyin. Babamla amcam. İyi bayramlar gençler. Kardeşler, artist kardeşler. <laughs> Nice bayramlara. Babam 6'da kurbanı kesmiş, 6'da.
6'da kalktım, hazırladım.
Sabahın. He, sabah
Size 12'de geleyim dedim. 12'de daha kalktım, Elif Hanım daha yatıyor.
<laughs> Sabah 6'da kurban kesmiş.
Cinnet geldi bana.
Cinnet geldi.
Bütün gelip bir defa evde deyince. Hazırladım poşetlerin başında nöbet tutayım ben.
Ne bileyim ben, erken kesmiş.
Her sene aynı muhabbetten bıktım artık. Bir dakika nerede gezerseniz gezin.
Bu senin seçimindi, kasap olma.
Senin seçimim değil. Şimdi ben et hazırlamışım. Poşetlere koymuşum. Başına nöbet tutayım bir de.
Ben ne bileyim, öğlen geleceğiz dedim sana ya.
Öğlenle saat 12'lerdeydi. Öyle şey olmaz. Gelemem öyle şey. Psikolojim bozuluyor.
Erken <laughs> senin 6'da
Erken hiç ben sizi bekleyin kızım. 6'da kalktım vallahi billahi.
6'da. Evet, biz artık Zonguldak'a dönüyoruz. Saat 4'e geliyor. Etleri yükledik bagaja. Artık babam kötü olmasınlar dedi. İstiyorsan Akbal'ın marketin buzhanesine bırak. İstiyorsan halledebiliyorsan hallet dedi. Yoksa babam ben hallederim gelince diyor ama bakalım, şimdi gidiyoruz. İyice paketledin değil mi baba? He baba, kovalara mı koydun böyle? İyi.
Kovalarda kemik et var, şuna lopet.
Onlar lopet, bunlar kim?
Hepsini bizim dükkana bırakacağım, ben sana yana vereceğim. Sen hiç sürmeyeceksin.
Tamam. Kaç kilo düştü bu sene biz hepimize?
24 kilo lopet, 11 kilo kemikli et.
He. İyi, Allah.
36 kilo.
Allah kabul etsin, aynen.
36 kilo.
Ellerine sağlık canım benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi <laughs> yarın görüşürüz.
Seneye Kurban Bayramı'nda beni bağırtma.
<laughs> Seneye görümcemlerle gireceğim.
Sen var ya.
İyi işte bence çok bağırtma, çok iyi derdim valla.
Hayır, sen hiç gereksiz yere bağırmışsın.
Gereksiz yere sen öyle zannet. Sen beni kanlı manlı bekleyeyim orada nöbet dedim, ben nöbet bekleyeyim.
Geciktik.
Allah, hem kes hazırla bir de nöbet bekle orada bir saat.
Çok güldürdün.
Oğlum şaka gibi evde Cinnet geldi.
Gülüyoruz şimdi. Hakkını helal et canım.
Helal olsun.
Hadi.
Düşünmem lazım.
Hadi görüşürüz.
Düşünmem lazım.
Yaylada o kızlarla oyun oynayacaksınız.
Bak gidiyoruz diye üzülüyor, gördün mü?
Hadi bak seviye çünkü şey o.
Şura...
Daha çok güzel.
O köy
Şimdi köy yolundan iniyoruz da o kadar güzel görünüyor ki o Rize'de gittiğimiz yer tepe de böyleydi ya, sisler içinde, çay elinde. Ay çok güzel çıkıyor. Drone uçururduk ama yağmur yağıyor. Yarın uçururuz artık.
Yağmur baksana, çok güzel ama.
Evet.
Şey, manzara çok güzel.
Evet, çok güzel.
Uçurayım mı?
Uçar mı?
Uçar, öyle yağmur yağdı mı şu an? Şu an uçar ya. 2 dakika şöyle şey uçurayım.
Biraz burada durduk. Drone'la çekim yaptık. Gel kızım hadi bindireyim seni. Artık gidiyoruz. Bir saat yolumuz var. Yarın Allah nasip ederse hep beraber yaylaya pikniğe çıkacağız. Kuzu çevirecek babamlar. Bir tane kuzu ayarlamışlar. Ama tabii kuzu yemeyenler için diğer etlerden de var. Yayla diye bir yer var. Yenice'den çıkılıyor. O kadar güzel bir yer ki. Geç kızım, piknik alanı. Yarın sabah oraya geleceğiz tekrar. Biz şimdi mecbur dönüyoruz.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba una así y por fin te conseguí.
Nasıl yağıyor? Zonguldak'a geldik arkadaşlar. Akbal'ın önündeyiz. Babamın çalıştığı marketteyiz. Onun etlerini, bizim payımızı hepsini burada buzhaneye koyduk. Babam hepsini yarın akşam ayarlayacak. Kıyma çekilenler çekilecek. Dağıtacaklarımızı poşetleyecek. İşte kemikli etler, kaba etler falan hep ayırmış ama hepsini ayarlayacak. Sen dedi <laughs> halledemezsin onları dedi. Biliyor ya. Her sene o yapıyor zaten sağ olsun. Çok güldürdü bugün beni. Geciktiniz diye çok söylendi. Neyse erkenden kesmiş yani. Ben o kadar erken keseceğini düşünmedim. Bana 11'e 11.30'a doğru gelirsiniz dedi ama o kesmiş. 6'da kalkmış bugün. Neyse şimdi Rıza işte içeriden bir arkadaşla, kasap bir arkadaşla buzhaneye taşıdı bütün etleri. Eve gidiyoruz artık.
Islak mendil yok değil mi?
Ha?
Islak mendil.
Islak mendil yok ya. Ablan aradı da Şule ablalar annesindeymişler. Gelirsiniz dedi, kalacakmış. Geleceğiz zaten bayramlaşmaya dedim. Öyle yoruldun değil mi? Buzhaneye bıraktık bakalım.
Sağ olsun yardım etti.
Sonra dağıtacaklarımızı falan hep babam ayarlayacak işte. Oo Duru Hanım, evin yolunu bulabildiniz.
Hamburgerimi de aldım vallahi çok güzel. Evimi çok özledim anne.
Evini çok özlemiş bu ya. Ceketin nerede? Eve geldik nihayet.
Ebo ceket.
Yemek aldık.
Ha aldım.
Rıza ile bana döner aldık. Duru'ya hamburger aldık.
Ama benim telefonumun şarjı
Giy ceketini giy. Bir yemeğimizi falan yiyelim. Ondan sonra kayınvalideme geçeceğiz. Görümcemler oradalar ya. Onlarla otururuz. Üstümüzü başımızı değişelim.
Baba.
Çok ıslandık köyde de.
Bir şey söyleyeceğim.
Saati 9.30 yaptık. 2,5-3 saattir falan kayınvalidemlerdeyiz. Çay içildi, yemek yenildi, bulaşığı topladık Şule ablayla birlikte. Şimdi biz eve geçiyorduk. Dedik ki hadi bir çay da bizde içelim, bize geçelim dedik Şule ablaya, enişteme. Eniştem de tamam dedi, hadi dedi gidelim. Ben dedim siz geçin Rıza'yla, pastaneye gideyim. Çayın yanına kuru pasta falan alayım dedim. Şimdi şu Kutay Pastanesi'ne çıkıyorum. Kurabiye alayım oradan biraz. Şöyle kuru pasta yaptırdım. Karışık tatlı tuzlu, bir de büyük çekirdek aldım. Balkonda oturacağız zaten. Hemen çay demleyeyim. Onlar gittiler. Onlar çıkmışlardır bize.
Saat 12 yaptık arkadaşlar. Görümcemleri yeni yolcu ettim. Bir demlik çay içtik. Balkonda oturduk. Sonra içeriye geçtik. Hatta ben Yeşim ablaya söyledim. Gelsene dedim, hani arabaya atla, balkonda oturuyoruz, çay içeceğiz falan dedim. Elif bu saatte gelmeyeyim, bugün biraz temizlik yaptım dedi. O da eşini yolcu etmişti. O gittikten sonra dedi artık temizlik falan yaptım. Bugün yoruldum, bu saatte çıkmayayım size dedi, iyi oturmalar falan. Neyse iyi oldu, oturduk, çay, çekirdek, sohbet, muhabbet, yeni gittiler. Bu akşam kayınvalidemde kalacaklar zaten. Bugünkü bayramı da böylelikle bitirdik. Gördünüz zaten köyde bir yağmur bir şey, gittik geldik. Babam sağ olsun ayarladı her şeyi. Koyduk Akbal'ın dolabına, marketin dolabına. Yarın onları halledecek. Ondan sonra verilecekleri veririz zaten. Allah kabul etsin bizimkini de sizlerinkini de. Rabbim seneye inşallah tekrardan kesmeyi nasip etsin hepimize. Böyle arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Yarın video çeker miyim bilmiyorum. Yarın biz normalde köye gidecektik ya tekrar. Yaylaya çıkacaktık. Babamlar kuzu çevireceklerdi. Hatta piknik yapacaklardı. Orada da gideceğimiz yerde telefonlar hiç çekmiyormuş. Kayınvalidem de biraz rahatsız. Şule ablaların da yarın işleri var. Biz dedik gitmeyelim, buralarda kalalım dedik. Ne olur hani ne olmaz, bize ihtiyacı olabilir falan. Yorulduk bir de bugün git gel. Yaylaya çıkasımız gelmedi o sebepten dolayı. Dedik buralarda telefonumuz hani açık olsun. Böyle bu aralar iyi değil yani maalesef. Gerçekten hali yok. Şule ablalar o yüzden bu gece gitmediler, kalalım dediler. Yarın herhalde Yeşim abla falan da gelir, bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Kısmetse yine görüşürüz bakalım. Hoşçakalın.